Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoda yuvarlak cetvel ile çizim sanatını gerçekleştireceğiz. Sizce bakalım olabilecek mi bakacağız. Önce videoya başlamadan videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Bildirimleri açtığınızda telefonunuza mesaj geliyor ve ilk yorumu siz atabiliyorsunuz. Eğer like atıp abone olduysanız çok mutluyum. O zaman başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu an basit bir karalama yaptık. Şu an çizimim çok prestijli olmasa da yine de olabildiğince bir şey çizmeye çalışıyoruz arkadaşlar ama elimden geleni yapacağım. Bu video için toplam 100 like bekliyorum ve eğer 100 like beklersem bu tarz videoların devamı gelecektir. O zaman devam edelim. Evet. Şu anlık ilk serimiz olduğu için basit bir karalama yaptık. İleride tabii geliştireceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, şimdilik videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.